Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoya daha karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere özellikle şu anda aktif olarak kripto paralara yatırım yapan ve trade yapan kişilere forex marketi hakkında biraz bilgilendirici bir video çekeceğim. Bu videoda kıyaslama olarak gideceğim kripto ve forex arasındaki farklarla ilgili. O zaman çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle bu forex'i anlatmamın sebebi kripto para piyasalarını biliyorsunuz bazı dönemlerde çok manipülatif hareketler olabiliyor. Çünkü bu yasal olarak düzenlemeleri yok hala da bildiğiniz gibi. Hatta bu son süreçlerde gelecek olan, yani daha doğrusu gelen düşüşlerin çok büyük bir nedeni de Amerika'nın regülasyon haberleri vesaire olmuştu. Forex piyasaları ve emtia piyasaları, bu forex açtığınız yerlerde emtia işlemlerini de açabiliyorsunuz. Bu emtianın ne olduğuna gelecek olursak, emtia sizin aldığınız varlıklara deniyor. Yani altın, gümüş gibi değerli madenler emtia sınıfında isimlendiriliyor. Doğalgaz gibi. Forex'te Foreign Exchange olarak geçiyor. Yani döviz bildiğimiz Türkçesiyle döviz alsatına Forex deniyor. Bu Forex'i Türkiye'de SPK onaylı kurumlarda yapmanız için sizin belirli bir teminat göstermeniz gerekiyor ve Forex kazancınızdan herhangi bir vergi alınmıyor. Yani en son ben okuduğumda bu şekildeydi. Burada sizin borsalara sadece belirli komisyon benzeri şeyler ödüyorsunuz. Aynı Binance veya diğer borsalarda olduğu gibi kripto tarafında. Forex tarafına baktığımızda kaldıraç eğer bu Türk sitelerde, yani onaylı sitelerde yaparsanız, SPK onaylı sitelerde sanırım kaldıracınız 30x oluyordu. Yanlış hatırlamıyorsam, belki daha düşük de olabilir. Ama şöyle bir seçenek var. Eğer siz bu Türkiye'de mesela site olarak göstereyim size direkt. Şu GCM yatırım sitesi Türkiye'de en çok kullanılan forex aracı kurumu diyebiliyorum. Bu GCM yatırımdan siz hesap açmanız için ve Forex'te işlem açmanız için 50 bin lira teminat göstermeniz gerekiyor. Forex'in şartı bu. Yani bu şekilde bir nasıl diyeyim onaylı kurumda yaparsanız, Türkiye onaylı. Burada sadece herhangi bir nasıl diyeyim paranızı kaybetme durumunuz olmaz. Yaptığınız işlemler haricinde herhangi bir dolandırıcılık vesaire olmaz. Diğer taraflarda olursa biraz uğraşabilirsiniz. Tek sıkıntısı o. Bu siteleri de birazdan geleceğim. Sonrasında bu teminat olayını da söyledikten sonra şimdi Forex'e bir girişini yapalım. Sonrasında diğer aracı kurumlardan size bahsedeceğim. Forex piyasasında bir de borsa olarak değil aracı kurum olarak isimlendiriliyor bu işlem açacağınız yerler. Forex tarafına baktığımızda volatilitenin çok düşük olduğunu siz de en azından bir Forex'e göz gezdirdiyseniz görmüşsünüzdür. Yani bu Forex piyasalarında %1, %2'lik hareket gerçekten çok büyük bir hareket olarak adlandırılıyor. Çünkü burası çok büyük bir market olduğu için ve o kadar kurallar çerçevesinde olduğu ve bu Forex pariteleri kripto para gibi bir işlem aracı olmadığı için, bunlar direkt ülkelerin ekonomisini etkilediği için, çok büyük varlıklar oldukları için bu kadar büyük hareketler yapmıyorlar. Dolar TL haricinde tabii ki, onu siz de iyi biliyorsunuz. Buraya baktığımızda kripto ve forex arasında kriptonun volatilitesinin çok yüksek olduğunu, forex'in volatilitesinin çok düşük olduğunu görüyoruz. Sonrasında kripto tarafında ürün çeşitliliği çok fazla. Forex tarafında da belli başlı ülkelerin parası ile sınırlı. Belli başlı ülkelerin parası şu şekilde, atıyorum Kanada doları, ABD doları, Euro, sonrasında Japon yeni veya İsviçre frankı gibi şeyler direkt forex tarafında ana pariteler olarak geçiyor. Onun yanında egzotik pariteler var. Bu egzotik pariteler arasında mesela TL'nin yeri egzotik para birimlerinde veya onun yanında belli başlı diğer ülkelerin para birimleri de var. Bunların marketi çok büyük olmadığı için bunlar egzotik olarak geçiyor ve bu taraflarda hacim de çok fazla olmadığı için aynı kriptoda olduğu gibi sıkıntılar çekebilirsiniz. O yüzden en büyük para birimlerinde işlem açmanız genellikle önerilir. Mesela Euro dolar veya dolar Japon yeni, sterlin dolar, bunlar gibi paritelerde asıl paralar dönüyor. Market kripto para birimlerinde 7/24 işlem görüyor ancak Forex'te hafta içi sadece işlem görüldüğünü biliyoruz ve bazı Forex platformları sizlerin hafta sonu işlem taşımanıza izin vermiyor veya siz eğer hafta içinde açtığınız bir işlemi sonraki haftaya da taşımak isterseniz hafta sonu için de bir komisyon ödemeniz gerekiyor. Yani daha doğrusu bir nasıl diyeyim, faiz ödemeniz gerekiyor. Gecelik faiz ve hafta sonu faizi olarak geçiyor bunlar. Ve bazı borsalar direkt size hafta sonu taşımanıza izin vermiyor. Yani daha doğrusu aracı kurumlar sadece hafta içi sizin işleminizi otomatik olarak cuma günü kapatıyorlar veya bir uyarı veriyorlar size. Sonrasında kripto paralarda bildiğiniz gibi komisyon ücretleri alınıyor borsalarda ve borsalarda zaten kendi arasında yarıştalar. Şu anda sanırım en düşüğü Binance'da hala daha %0.075'e kadar indirebiliyorsunuz. Eğer daha büyük referans indirimlerinden kayıt olduysanız sanırım 0.56'ya kadar iniyor bu oran. Forex tarafında ise makas farkı oluyor. Buna slippage veya swap de deniyor. Bunlara baktığımızda tüm aracı kurumlar bu piyasaya emirleri girdikleri için sizden forex paritelerinde, yani Forex'te işlem açtığınızda genellikle komisyon alınmıyor. Bazı bu kripto destekli sitelerde komisyon olabiliyor ama onun dışında genellikle swap alınıyor sadece. Bu swap denilen şey de şu. Şurada mesela görmüşsünüzdür, TradingView'a ilk kayıt olduktan sonra alım satım fiyatları vardır. Kripto paralarda buna baktığınızda sürekli aynı kalır. Ancak forex paritelerinde ufak farklar vardır. Yani atıyorum şu anda bu fiyata baktığımızda güncel olarak şurada sağ tarafta 22.6 Pardon, sol tarafta 22.6, sağ tarafta 22.74. Bu aradaki farka swap deniyor. Bu swap ne kadar az olursa o kadar düşük ücret ödemiş olursunuz diyelim. Şu anda size göstereceğim sitelerin 3 tane site var. Bu 3 sitenin gerçekten makas farkları ve swap farkları düşük piyasalar. Siz de bir herhangi aracı kuruma girdiğinizde bunlara göz atmanız gerekiyor. Ve Forex'te aracı kurumların, eğer güvenilir aracı kurumlara girmezseniz siz işlemlerinizi bu aracı kurumlar piyasaya sunduğu için bazen sizin emirlerinizi bekletebiliyorlar veya sizin emirlerinize göre size ters işlem açabiliyorlar. O yüzden güvenilir aracı kuruma girmeniz çok önemli burada. Kriptoya baktığımızda kaldıraç 100x'e kadar çıkabiliyor yazdım ama Binance gibi borsalarda Bitcoin'de 125x'e görüyoruz. Genel olarak 100x yapıyor borsalar. Altcoin'lerde bu oran düşüyor. Bazıları 20x, bazıları 10x'e kadar destekleniyor. Zaten kripto paralarda volatilite çok yüksek olduğu için bu kadar büyük kaldıraçlarda genellikle yeterli oluyor. Ancak eğer bu benim risk yönetimi videosunu izlediyseniz sağ üstte çıkan kartlardan ulaşabilirsiniz. Kaldıracın herhangi bir önemi olmadığını zaten biliyorsunuz. Forex paritelerinde kaldıraç 1000x'e kadar çıkıyor. Çünkü Forex marketinde volatilite %1'den %0.50 oluyor genellikle. Yani yarım yüzde işlemler oluyor gün içerisinde, haber günleri haricinde. O yüzden kaldıracın yüksek olmadığı durumlarda sizin gerçekten çok büyük paralarla işleme girmeniz gerekiyor ve yani düşük kar ediyorsunuz çoğu zaman. Saat başı fonlama ücreti alınıyor kripto tarafında. Forex'te de herhangi bir fonlama ücreti saatlik bazda yok. Veya bazı kripto para sitelerinde 8 saatte bir alınıyor mesela Binance gibi. Ben genelleme olsun diye saat başı yazdım vadeli işlemlerinde. Forex'te gecelik ve hafta sonu için fonlama ücretleri alınıyor. Ve geldik en büyük noktasına. Forex piyasasının değeri ve kripto marketinin değeri. Forex piyasasının değeri şu anda güncel olarak internetten baktığımda 2022 değerinin 2.4 katrilyon dolar olduğunu gördüm. Çünkü bunlar direkt ülke ekonomilerinin paralarını içinde barındırdığı için market hacmi olarak bu kadar büyükler ve günlük hacmi 6.6 trilyon dolara ulaşıyor. Günlük hacmi kripto para piyasasının zaten 6 katı normal bir dönemde. Yani şu an için kripto para piyasası 1 trilyon dolar. Bundan geçtiğimiz 6-7 ay önce 2,5 trilyon dolarlara kadar çıkmıştı. Ve kripto paralarda genellikle günlük hacim 100 milyar dolar, bazen 200 milyar dolar da olabiliyor. Volatil bir piyasa olduğu için o anki piyasa gününe göre, yani volatil bir gün mü yoksa değil mi, buna göre hacim de artıp azalıyor. Ve sonrasına geldik Forex'te en önemli kısma, pips kavramına. Bu pips kavramı şu şekilde. Forex'te dediğim gibi volatilite düşük olduğu için siz eğer gün içi trade atarsanız, yani bu Twitter'da görmüşsünüzdür, herkes şu anda scalpçı oldu. <laughs> Bildiğiniz gibi price action'la birlikte. Buralarda gün içi trade'ler atmaya kalkarsanız volatilite düşük olacağı için Sizin bu ondalık para birimlerine, yani ondalık sayılara çok iyi bir şekilde biliyor olmanız gerekiyor. Burada noktadan sonra dördüncü sayı bizim bir pipsimiz oluyor. Sonrasında 10'la çarpılarak ilerliyor. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Yani şuraya direkt baktığımızda 1 pips, sonrasında sağa baktığımızda 21 pips, 321 pips ve 1321 pips. Eğer sürekli siz gün içi trade atıyorsanız bazı durumlarda insanların, yani büyük traderların direkt yıllık hedefleri bile 1000 pips oluyor. O yüzden buradaki pips kavramı önemli ve bildiğiniz gibi, yani eğer baktıysanız forex paritelerinde lot kavramı vardır. Bu lot pariteden pariteye değişiyor. Ama euro dolar üzerinden baktığımızda bir lotluk işlem 100 bin dolara tekabül ediyor. Yani bir lotluk bir işlem girdiğinizde zaten bu pipslik trade'leri atabiliyorsunuz. Diğer türlü zor oluyor. Özellikle düşük bakiyeniz varsa sıkıntı çekmeniz çok yüksek. Ve bazı borsalarda, mesela bu videoda göstereceğim iki tane borsa var. Bir tanesi PrimeXBT, diğeri SimpleFX. İki borsayı da en azından Forex tarafında hiç baktıysanız biliyorsunuzdur. Özellikle kripto marketindeyseniz. PrimeXBT size direkt dolar bazlı işlem açtırıyor. Yani siz isterseniz PrimeXBT'de 1000 dolarlık pozisyon büyüklüğünde işlem açabilirsiniz. SimpleFX lot kavramı üzerinden ilerliyor ve aracı kurumlara geleceğiz birazdan. Yani o işlem açacağınız araca geleceğiz. Ve dolar Japon yeninde değişiyor bu pips kavramı. Çünkü dolar Japon yeni bildiğiniz gibi Japon yeni bol sıfırlı bir para birimi olduğu için buradaki pips kavramı da değişiyor. Çünkü diğer pariteler işte 1 veya 1 dolar veya dolar, daha doğrusu TL'ye baktığımızda 17 gibi şeyler olurken dolar Japon yeni 113 oluyor. Bu yüzden bunun bir pipsi doğal olarak iki basamak öne kaymış oluyor. Yani bu örneğe baktığımızda şurası 1 pips, 21 pips ve bir Japon yenilik değişim 100 pips oluyor. Sonrasında 1000 pips oluyor buradaki onlar basamağı değiştiğinde. Bu şekilde pips kavramını da anladığınızı varsayıyorum. Bir de Forex tarafında özellikle indikatörle alsat yapıyorsanız Forex tam size göre. Çünkü piyasada gördüğünüz RSI, MACD, işte onun dışında benim gösterdiğim hareketli ortalamalar, Bollinger Bandları gibi şu anda aklıma gelmeyen tüm indikatörler, gördüğünüz bütün indikatörler bu Forex marketinde oluşturulan indikatörler. Yani o indikatörlerin çıktığı yer zaten burası. Benim harmonik videolarını izlediyseniz orada da bahsediyorum. Bu euro dolar tarafında ve Forex marketinde gerçekten çok güzel çalışıyor formasyonlar. Zaten eğer işlem açmasanız bile bir girip euro dolara veya sterlin dolar paritelerine girip bildiğiniz teknik analizleri orada uygulamanızı tavsiye ederim. Ve gerçekten sonuçların kriptoya göre çok fazla tutarlı olduğunu görürsünüz. Çünkü sizin açacağınız harmonik formasyonlar zaten bu markette üretilmiş formasyonlar. Bundan 50-60 yıl öncesinde üretilmiş formasyonlar. İndikatörler yine aynı şekilde burada üretilen indikatörler.
O yüzden Forex piyasası eğer indikatör trade atıyorsanız gerçekten tam size göre, tabii ki bunun yanında risk yönetiminizi de unutmamanız gerekiyor. Son olarak işlemlerin nereden açıldığı kısmına geldik. Bu kısmı sizi biraz şaşırtabilir, özellikle ilk defa bunlara bakıyorsanız, Forex tarafına bakıyorsanız. Çünkü bildiğiniz gibi kripto paralarda hangi borsaya girdiyseniz o borsanın sitesinden direkt olarak işlem açılabiliyor. Ancak Forex marketinde özellikle bu büyük işte Türkiye'deki onaylanmış kurumlar veya dünyadaki işte Amerika'da kullanılan aracı kurumlar Oanda, FXCM, Forex.com gibi sitelerde siteden işlem açılmıyor çoğu zaman. Bunlar MetaTrader isminde bir uygulamayı kullandırtıyor size. Bu MetaTrader, bazı siteler MetaTrader 4'ü destekliyor, bazıları MetaTrader 5'i destekliyor. Şu anda ben FTMO aracı kurumundayım. Yani daha doğrusu orası bir fon yönetme sitesi gibi. İlerleyen günlerde size videosunu çekeceğim zaten. Buraya baktığımızda MetaTrader'ın arayüzü bu. Şu anda burada MetaTrader 5 var ve eski videolara baktıysanız mesela YouTube'da sürekli Price Action'cıların önerdiği ICT isminde bir kanal var. Onun ilk videolarına bakarsanız eğer bu ekrandan işlemlere girdiğini görebilirsiniz. Burada bir tane grafik yerimiz var. Siz girdiğinizde bu arayüz daha değişik olacaktır ama bunları özelleştirebiliyorsunuz biraz uğraşıp. Burada MetaTrader'ın kullanımına değinmeyeceğim. İsterseniz buna özel bir video çekebilirim ama bu videoda değinirsem video çok uzun sürecek. O yüzden sadece bir genel hatlarıyla göstereceğim. Sol tarafta gördüğünüz gibi bu videonun başında dediğim spread ve swap kavramına geldik. Ve slippage aynı şekilde. Evet, farklı kavramları var. Bu spread'e baktığımızda 2 olması, yani spread ne kadar düşükse o kadar iyi. Yani ben burada bir işleme gireceğim zaman şurada zaten görebiliyorsunuz burada. 0.2 26 4 şu anda giriş, yani short girerseniz 26 4'ten giriyorsunuz. Buy girerseniz 26 9'dan giriyorsunuz. Yani yaklaşık 5 var ama şu anda hafta sonu olduğu için zaten işleme alamıyorsunuz. Bu şekilde MetaTrader'dan işlemlerinizi açmanız gerekiyor. Siteler size kayıt olduktan sonra mailinize MetaTrader hesabınızı atıyorlar. Yani siz gidip MetaTrader'a üye olmuyorsunuz. Siz kendi aracı kurumunuza atıyorum SimpleFX'e girdiğinizde onlar direkt size mailinize işte MetaTrader 4 mü kullanacaksınız, MetaTrader 5 mi kullanacaksınız diye soruyorlar. Sonrasında giriş bilgilerinizi ve şifrenizi gönderiyorlar. Siz ayrıca bir hesap açmakla uğraşmıyorsunuz. Sadece girip giriş yapmanız gerekiyor. O kadar. Genel olarak bu şekilde Forex marketi. Yani grafiklerine çok fazla değinmemize sanırım gerek yok. Çünkü nasıl diyeyim, Bu arada buradakiler benim paper trade işlemlerim. Bu şekilde baktığımızda sağ tarafta gerçekten düşük bir hareket olduğunu görüyoruz. Yani forex piyasası da diğer kripto para piyasası gibi bu senenin başından beri düşüşte. Buraya baktığımızda burada Euro dolar üzerinde %17'lik bir düşüş var. Zaten kripto para piyasasının bu kadar düşmesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi bu. Ve Euro dolara baktığımızda en son sanırım 2002 idi. Aynen. 2002'deki fiyatına geldiğini görüyoruz. Yani burada forex piyasasında Euro dolar üzerinde şuraya baktığımızda 2008 ekonomik krizine baktığımızda %95'lik bir hareket. Ama onun dışında buralarda yıllar içinde trade edilirken sadece yıl içinde %15'lik bir en dipten en tepeye hareket var. Kripto para piyasalarında bazı coinlerde sadece %10.000 işlem bile oluyor. O yüzden forex pariteleri bu şekilde. Sonrasında geldik aracı kurumlara. Çünkü daha fazla anlatabileceğim bir şey kalmadı forex tarafında. Yani şu anlık aklıma gelen en azından. Dediğim gibi GCM yatırım eğer teminat göstermek sizin için okeyse 50 bin lira teminat göstermeniz gerekiyor. Burada GCM yatırım veya başka Türk forex sitelerini kullanabilirsiniz. Sonrasında SimpleFX şu anda PrimeXBT'den biraz daha popüler. İkisi de hemen hemen aynı kripto tabanlı forex siteleri. Buraları kripto parayla yatırım yapıp ekstra kripto paralarda işlem açabiliyorsunuz. Forex'lerde ve hisse senetlerine işlem açabiliyorsunuz. SimpleFX'in PrimeXBT'den en büyük avantajı SimpleFX üzerinde hisseleri de işlem girebiliyorsunuz. Şu anda mesela ben bir giriş yapayım. Mesela SimpleFX'in arayüzü bu şekilde. Bu sol taraftan endekslerde, hisse senetlerinde ve forex paritelerinde işlem açabiliyorsunuz. Aynı şekilde hisse senetlerine baktığımızda Equities US'e bastığınızda Amerika'daki büyük hisse senetlerinin, yani Amerika'da çok fazla seçeneğiniz var işlem açabilecek ve Türkiye üzerinden de hisselerde burada işlem alabiliyorsunuz. Yani ne kadar volatil olur, tüm emrinizi doldurur mu oralarını bilemiyorum ama burada gördüğünüz hisselerde de işleme girebiliyorsunuz. Ve eğer aşağıdaki linkten kayıt olursanız da para yatırdığınızda belirli bir bonus alıyorsunuz. PrimeXBT'nin zaten kanalımda videosu var. Oradan gidip bulabilirsiniz veya sağ üstte kartlara unutmazsam koyarım. Oradan göz atabilirsiniz. Dediğim gibi burada direkt eğer düşük bakiyeyle işlem açıyorsanız, yani Forex'te ben denemek için 30 dolar atacağım, 50 dolar atacağım diyorsanız size PrimeXBT'yi öneririm. Çünkü diğer tarafta SimpleFX'te o kadar küçük parayla açamıyorsunuz. SimpleFX'te minimum 0.01 lot işlem almanız gerekiyor. Bu da lot kavramından baktığımızda en az 10.000 dolarlık bir pozisyon büyüklüğüne sahip olmanız gerekiyor. SimpleFX'te kaldırıcı şu üyelik sayfasına geldiğinizde, pardon, Cüzdanınıza bastığınızda Manage Accounts'tan kaldıracı buradan değiştiriyorsunuz. SimpleFX, ay pardon, PrimeXBT'de direkt 1000x kaldıraç sabit, hiçbir şekilde değiştiremiyorsunuz bunu. FTMO'ya sonraki videolarda daha detaylı değineceğim ama şu anda bir mantığını oturtayım, yani size anlatmış olayım. FTMO size bir fon yönetmenizi sağlıyor. Özellikle düşük bakiye ile işlem açıyorsanız FTMO gerçekten sizin için güzel bir yer. 200 bin dolara kadar buradan bakiye alabiliyorsunuz. Belirli kuralları var. Bu kurallara uyduğunuzda da güzel gelirler elde edebiliyorsunuz. Burada mesela Start FTMO'ya bastığımızda, hatta ana sayfasına girersek direkt görebiliriz. Şurayı silip gelelim. Bir saniye. Şöyle girersek eğer herhalde görürüz. Buradan bakalım. Aynen burası. Burada belirli hesap büyüklüklerinde dediğim gibi bakiye alabiliyorsunuz. Size bu arada bunlar 3 tane aşama var. Bu 3 aşamayı geçtikten sonra trade'lerinizi yapabiliyorsunuz. Risk yönetiminizi çok iyi yapmanız gerekiyor eğer FTMO'ya girecekseniz. Burada 10.000, 25.000, 50.000, 100.000 ve 200.000'lik hesaplar alabiliyorsunuz. Ancak bu hesaplarda nasıl diyeyim, sonrasında daha da büyütebiliyorsunuz. Yani 400.000 dolara kadar hesabınız artabiliyor. Belirli kurallara uyduğunuz sürece, düzenli bir şekilde trade'lerinize devam ettiğiniz sürece, yani eğer risk yönetimini iyi biliyorsanız ve trade atıyorsanız ancak paranız, nasıl diyeyim, portföyünüz küçük olabilir. O zaman FTMO'ya göz atabilirsiniz. Yani 10.000 dolarlık bakiyeyi 155 euroya, şu anda 158 dolara falan denk geliyor. Ben baktım. Alabiliyorsunuz ve buradaki şartları tamamlamanız gerekiyor. Dediğim gibi buna detaylı video gelecek. Ben önce kendim yapmayı ve eğer geçersem sizlere videosunu detaylı bir şekilde çekeceğim. Para yatırma, para çekme olaylarını. Bu şekilde FTMO'dan da bahsetmiş olayım. Açıklamada tüm borsaların referans linki var. İsterseniz kayıt olabilirsiniz. Dediğim gibi eğer GCM yatırım, yani benim bildiğim Türkiye'deki en büyük yatırım bu, veya bankaların kendi yatırım tarafları oluyor. Oralardaki swaplara bakarsınız veya spreadlere bakarsınız, makas farklarına bakarsınız. Komisyon alınmıyor diye biliyorum, tekrardan söyleyeyim. Bazıları alıyor olabilir ama en azından bu sitelerde komisyon yok diye biliyorum ve yanlış hatırlamıyorsam video başında dediğim gibi forex kazancınız vergiye tabi olmuyor diye biliyorum. Siz yine detaylı bakarsınız. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Eğer bu nasıl diyeyim, Forex hakkında daha fazla video isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve kendi Telegram kanalımda güncel olarak sürekli euro dolar paylaşımı yapıyorum. Ben de bu aralar Forex'i öğrenmek için sürekli Forex işlem alıyorum. Kriptoyu biraz boşladık ama Forex tarafı daha güzel gidiyor. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Tekrardan aklıma bir şey gelirse veya sizin aklınıza bir şey gelirse bunları güncelleme olarak yeni bir video çekmeyi de düşünebilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki Hem videolardan anında haberdar olmuş olun hem de kanalıma destek olmuş olursunuz. Bir de sosyal medya hesaplarımda açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında sabitlenen mesajda yer alıyor. Twitter ve Telegram'a şu anda tekrardan paylaşımlara başladım. Ağırlıklı Forex olmak üzere bu paylaşımları da devam edeceğim. O zaman kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.